İsmim Orhan Fikri Kaya. altı bin sayılı kanun mağduru uzman çavuşlardan biriyim. altı bin sayılı kanun mağduru uzman çavuşlar Türk Silahlı Kuvvetleri'nde uzman çavuş kadrolarında ilk göreve başlayan uzman çavuşlardır. Bu uzman çavuşlar yurt içinde ve yurt dışında terörle mücadele birliklerinde yıllarca uzman çavuş olarak görev yaptılar. Fakat emekli edilirken kanundan kaynaklanan hatalar ve yanlışlar neticesinde emekli uzman çavuş özlük hakları ve emekli uzman çavuş kimlik kartları ellerinden alınarak en vasıfsız sivil memur statüsünde emekli edildiler. Bu arkadaşlarımız bu şekilde emekli edildikleri için sayısız davalar açıp sayısız e, davalar açıp mahkemelere başvurdular. Türkiye genelinde sayıları üç bini bulan bu uzman çavuşlarımız bugün emekli uzman çavuş özlük haklarını, emekli uzman çavuş kimlik kartlarını ve geçmişe yönelik hak kayıplarının devlet yetkilileri tarafından bir an önce karşılanmasını istiyor.
Adım Cevdet Çağlar. altı bin sayılı kanun mağduru uzman çavuşum. Bizler Türk Silahlı Kuvvetleri'nde en az yirmi yirmi beş yıl uzman çavuş olarak görev yaptık. yirmi beş yılın neticesinde emekli edilirken maalesef ne yazık ki uzman çavuş olarak emsallerimize göre emekli edilmedik. Sivil memurluk kimliğiyle emekli edildik. Yasal düzenlemeler yapılarak bizler de emsallerimiz gibi uzman çavuş emeklisi olmak istiyoruz.
İsmim Hüseyin Yapar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yirmi beş yıl uzman çavuş olarak görev yaptım. Kanundaki belirsizlikten dolayı en vasıfsız sivil memur statüsünde emekli edilerek hak kaybına uğradım. Bu hak kaybımın giderilerek özlük haklarımın tekrar iade edilmesini istiyorum.
Ben Halil Demirdüven, altı bin sayılı kanun mağduru uzman çavuşum. yirmi beş yıl Türk Silahlı Kuvvetleri'nde uzman çavuş olarak görev yaptım. Mesleğimin sonunda en vasıfsız sivil memur olarak emekli edildim. Nasıl astsubay göreve astsubay olarak başlıyor, astsubay olarak emekli oluyorsa, subay subay olarak göreve başlıyor, subay olarak emekli oluyorsa, ben de mesleğimi sonuna kadar alnımın akıyla getirdim. Uzman çavuş olarak emekli olmak istiyorum. Devlet yetkililerine, Sayın Savunma Bakanımıza buradan sesleniyorum. Bu mağduriyetimizin giderilmesini kendilerinden istiyorum.
Adım Gafur Oturak. altı bin sayılı kanun uzman çavuş mağduru. Emekli oldum. yirmi yedi yıl Türk Silahlı Kuvvetleri'nde bir fiil görev yaptım. Bu görev süresince verdiğimiz bütün emekler bizi mağdur edilerek sivil memur emeklisi olarak emekli ettiler. Bu mağduriyetin bir an önce giderilmesi için özellikle Milli Savunma Bakanlığı ve hükümet yetkililerin buna çare bulmasını ve bizim ailelerimizin, bizim çocuklarımızın bu kadar emeğe geçen insanların mağduriyetin giderilmesini devlet büyüklerinden bekliyoruz. Arz ederim.
Sadık Aydoğdu, altı bin sayılı kanun mağduruyum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yirmi beş yıl uzman çavuş olarak hizmet ettim. Şehit ve gaziler verdik. Ama bu hizmetlerimizin sonucunda sivil memur olarak emekli edildik. Oysa biz ülkemize yıllarca uzman çavuş olarak hizmet ettik. Mağduriyetimizin giderilmesini, emekli uzman çavuş kimlik ve özlük haklarımızın geri verilmesini sayın yetkililerden arz ederim.
Adım Celal Kurt. altı bin sayılı kanun mağduru uzman çavuşum. Ben özüm uzman çavuş. Sözüm uzman çavuş. Ruhum uzman çavuş. Ancak emekli edilirken sivil memur emeklisi edildim. Bu mağduriyetimin giderilmesini yetkililerden arz ederim.
Ben Yakup Canbil, altı bin sayılı kanun mağduruyum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde uzman çavuş olarak göreve başlamış olup Doğu ve Güneydoğu bölgelerinde bu vatan millet için sınırsız görevlere katıldım ve operasyonlara katıldım. Ve me- emekli edilirken sivil memur emeklisi olaraktan e, emekli edildim. Mağduriyetim yedi yıldır devam etmektedir. Bu mağduriyetimi e, Milli Savunma Bakanım biliyor ve sözünü vermiştir. Ancak uzamıştır. Bu mağduriyetin bir an önce giderilmesini arz ediyorum.
Ben Kadir Özçelik. altı bin sayılı kanun mağduruyum. Yıllarca Türk Silahlı Kuvvetleri'nde uzman çavuş olarak görev yaptım. Fakat emekli edilirken sivil memur emeklisi edildim. Ee, şu anda e, diğer arkadaşlar gibi, uzman çavuş emeklileri gibi özlük haklarımın, kimliğimin ve derece kadememin ne gerekiyorsa verilmesini arz ediyorum.
Adım Gökhan Örün, altı bin sayılı kanun mağduru uzman çavuşum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yirmi yedi yıl görev yaptım. Ben de diğer arkadaşlarım gibi uzman çavuş olarak haklarımın verilmesini istiyorum. Bu mağduriyetimizin bir an önce giderilmesini bekliyorum.
Adım Ramazan Aysal, altı bin sayılı kanun mağduru uzman çavuşum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yirmi yıl görev yaptım. Ben de diğer arkadaşlarım gibi uzman çavuş olarak haklarımın verilmesini istiyorum. Bu mağduriyetimizin bir an önce giderilmesini bekliyoruz.